Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dostluk maçında e, hem haritalarımı göstereyim hem de harita yapayım istedim. İlk olarak bu haritayı çok uğraştım. Bu harita en uğraştırıcı harita olabilir benim için. Fazla da bir şey koymadım ama e, güzel bir şey ortaya çıktı. Hiç de güzel değil. Neyse. Şans kulübesi. Bunu ablam yapmak istedi. Tamam. Şimdi savaş. Bunu Anıl yapmak istedi. Böyle bir şey, böyle bir görüntü ortaya çıktı. Çok garip bir görüntü. Ee, hadi gidelim benim. <laughs> Çok saçma bir harita. Neyse, iki tane benim var. Şimdi bir de sizlerle yapacağım var. Yeni harita oluştur. Şimdi hangisinden yapsak? Arkadaşlar sıcak bölgeden mi yapsam? Sıcak bölgeden var yalnız bir saniye. Kimden yok? Savaş topu. Savaş topundaki haritaları aşırı kötü yapıyorum. İnanın. Koyacağım isim şu. Arkadaşlar. Tamam. Oluştur. Evet, oluşturmaya geçelim. Çok garip bir şey ortaya çıkacak kesinlikle. Çünkü ben o kadar kötü yapıyorum ki savaş topunu buralarda. O yüzden hiç savaş topundan yok zaten. Arkadaşlar, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Gerçi her fikir güzeldir ama benim aklıma gelen fikir yani güzel bir fikir, ne bileyim. İlk hepsini yıkayım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben hemen haritayı yapıp geleyim. Yapıp geleceğim. Ar- e, arkadaşlar niye sizi böyle durdurduğumu söyleyeyim. Nedeni e, çünkü zaten biliyorsunuz bir tane videomda söylemiştim. Şimdi hangi video hatırlayamıyorum. O videoda söylemiştim ki benim telefonum kendi kendine ayarlıyor bu şeyleri. Söylememiş de olabilirim. Kendi kendine ayarladığı için de fazla iyi yapamıyorum bu şeyleri ve sizi durduruyorum. Zaman veriyor o. O yüzden sizi durduruyorum. Yani neyse biz, ben, siz bir durdurulup kalın. Arkadaşlar Allah aşkına ortadaki görünüşe bakın. Şu görünüş nasıl bir görünüş? Yani burayı hiç kimse sevmediği için şunları kaldıracağım. Hiç kimse sevmez burayı.
Kaldırdım. Tamam. Aa, şöyle kendime bir şey diyeceğim. Ben yapıp geleyim konuşmadan. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri aç, açmayı, beğenmeyi unutmayın. Ay buraya koymayacaktım seni. Ne buraya gittin? Sanırım benim şeyim birazdan hazır olur. Sanırım belki yani. Ben yine sizi durdurayım. Evet arkadaşlar, harita bitti. Bu sizin haritanız. Bu sizin için bir haritaydı. Şimdi ben bu haritayı hiç beğenmedim. Bakalım nasıl bir harita olmuş. Size göstereyim. Belki bir gün bu haritada oynarız arkadaşlar. Belki ama fazla nadir bir şekilde oynayamayız. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.